Öncelikle herkese merhaba. Benim adım Hüseyin Ertunç. Vali Muammer Güler Sosyal Bilimler Lisesi on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu video iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı matematik proje ödevim. Konum ise imkansız şekiller. Videomda bahsedeceğim başlıklar şu şekilde: İmkansız şeklin tanımı, imkansız şekil alanındaki sanatçılar, imkansız şekil örnekleri, dizi ve film sahnelerindeki imkansız şekiller, imkansız şekillerin çizimi, imkansız şekillerin sanal ortamda oluşturulması, imkansız şekillerin Lego yardımıyla oluşturulması, imkansız yapıtlar. Tarihsel olarak matematik, görsel sanatta özellikle perspektif çiziminde önemli bir rol oynamıştır. Matematik ve sanat çağdaş görüşlere göre görünüşte iki farklı alandır. Matematik genellikle analitik, sanat ise duygusal olarak kabul edilir. Matematik çoğu çağdaş sanatta açık bir rol oynamaz ve aslında birçok sanatçı perspektif çizimi bile nadiren kullanır veya hiç kullanmaz. Açıkçası matematik sanatında temalar ve fikirlerle ilgili hiçbir kural veya sınır yoktur. İmkansız nesneler fizik kurallarına göre gerçek hayatta var olması mümkün olmayan ama aynı şekilde görebildiğimiz fenomenlerdir. Bunun nedeni geometrik olarak öklityen uzayda ve üç boyut içerisinde oluşturulamamasıdır. Yalnızca iki boyutlu düzlemde veya illüzyon şeklinde ifade edilebilirler. Hayal gücünü büyüler ve gizemli hayranlıklarıyla izleyiciyi kışkırtırlar. Beynimiz dış dünyada hiç karşılaşmadığı bir görsel çatışma durumunu kabul etmek zorunda kalır. İmkansız şekillerin ilk örneği olan imkansız üçgen bin dokuz yüz otuz dört yılında İsveçli ressam Oscar Reuterswärd tarafından çizilmiş. Oscar Reuterswärd İsveçli bir grafik sanatçısıydı ve bin dokuz yüz otuz dörtte başlangıçta uygulanabilir görünen ancak fiziksel olarak inşa edilemeyen üç boyutlu çizim sanatına öncülük etti. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz on beşte İsveç'in Stockholm kentinde doğdu. Aktarılanlara göre disleksi hastasıydı ve nesnelerin mesafesini ve boyutunu tahmin etmekte zorluk çekiyordu. Ancak ailesi sanatçıydı ve evinde onu resim ve heykel çalışmalarına teşvik etti. Reuterswärd'ın özgünlüğü kariyerinin başlarında yani on sekiz yaşındayken ortaya çıktı. bin dokuz yüz otuz dörtte okul öğrencisiyken perspektif olarak bir dizi küpten oluşan imkansız üçgen adlı bir model oluşturdu. Bu model ilk bakışta tüm okul çocuklarının aşina olduğu basit bir geometrik şekil gibi görünmekteydi. Ancak gözünüz ana hatları takip etmeye çalışırken üçgen aniden baş döndürücü bir hal almaya başlıyordu. Çünkü alt halkası beynin sezgisel, fiziksel yasalar bilgisine zarar veriyordu. Reuterswärd iki bin beş yüzden fazla model üretti. bin dokuz yüz altmışların sonlarına doğru çalışmalarını içeren birkaç kitap yayınladı ve birçok uluslararası galeri sergisiyle takipçilerinin ilgisini çekti. Bugün hem matematikçiler hem de psikologlar onun çizimlerini görsel algıyı incelemek için şablon olarak kullanıyor. İmkansız figürlerin geliştirilmesine ek olarak İsveç'te büyük heykeller, labirentler ve mimari yapılar dahil olmak üzere birçok bayındırlık eserinin de tasarımcısıydı. Maurits Cornelis Escher veya daha çok kullanılan M C Escher bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Hollanda'da doğdu. bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar inşaat mühendisi olan babası George Escher, annesi Sarah ve dört erkek kardeşiyle birlikte doğduğu kent olan Leeuwarden'da yaşadı. Okul hayatı hiçbir zaman iyi olmayan Escher, çizimlerini gösterdiği grafik öğretmeni Samuel Mesquita'nın da tavsiyeleriyle grafik üzerine çalışmayı uygun gördü. Escher yaşamı boyunca dört yüz kırk sekiz litograf ve iki bin üzerinde çizim yapmıştır. Roger Penrose sekiz Ağustos bin dokuz yüz otuz birde İngiltere'de Colchester'da doğdu. Kendisi matematiksel fizikçi, matematikçi ve bilim felsefecisidir. bin dokuz yüz ellide Penrose üçgenini buldu ve bunu kendi en doğal formundaki imkansızlık olarak tanımladı. Bu fikirde imkansız cisimler çizen ressam M C Escher'in eserlerinden esinlendi. Escher'in daha sonraki çizimleri de Penrose'un çalışmalarından etkilendi. Penrose matematiksel fizik alanında olan çalışmalarıyla tanınmıştır. Özellikle de genel görelilik ve kozmolojiye olan katkılarıyla birçok ödül almıştır. Bunların içerisinde evrenin anlaşılmasına olanak sağlayan katkılarıyla bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Stephen Hawking ile paylaştığı Wolf Fizik Ödülü de bulunmaktadır. Bir sonraki sanatçımız olan István Orosz bin dokuz yüz elli birde Macaristan'da doğdu. Kendisi matematikten esinlenen çalışmaları, imkansız nesneleri, optik illüzyonları, çift anlamlı imgeleri ve anaformozlarıyla tanınır. Budapeşte'deki Sanat ve Tasarım Üniversitesi'nde grafik tasarımcı olarak eğitim aldı. bin dokuz yüz yetmiş beşte mezun olduktan sonra tiyatro, sahne tasarımcısı ve animasyon filmi ile ilgilenmeye başladı. Daha sonra poster sanatı ilgi odağı olunca tiyatro, film ve sergi afişleri tasarlamaya başladı. Doğu Avrupa demokratik değişimlerinin etkisi altında bazı siyasi posterler de çizdi. István Orosz'un zorlanmış perspektifler ve optik illüzyonlarla geometrik sanatı Escher'in çalışmalarıyla da karşılaştırılmıştır. István, gravür ve gravür gibi geleneksel baskı tekniklerini takip ederken görsel paradoks ve illüzyonist yaklaşımları kullanmayı seviyordu. Ayrıca anaformoz tekniğini de yenilemeye çalışıyordu. Takma adı Nikol olan Lyubov Nikolaeva, Ukrayna'daki Nikolaev kasabasında doğmuş. Çocukluğundan beri resimle ilgilenmişti. bin dokuz yüz seksen ikide ilk kez mürekkep kullanarak boyamaya başlamış. Bu zamandan beri fantezilerini ve okuduğu kitaplardan sahneleri örneklemenin ana aracı olarak mürekkep ve kalemi görmüş. bin dokuz yüz doksan ikide Geleceğin İllüstratörleri Yarışması adlı uluslararası yarışmada ödül aldı. bin dokuz yüz doksan üç yılından beri Nikolayev'de sergilere katılıyor. Nikol iki kişisel sergi açtı. İlk imkansız şeklimiz imkansız küp. İmkansız küp veya irasyonel küp Escher'in icat ettiği bir nesnedir. Yüzeysel olarak üç boyutlu bir küpün perspektif çizimini andıran, özellikleri gerçek bir küpte göründüğünden tutarsız bir şekilde çizilen iki boyutlu bir figürdür. İmkansız bir küp genellikle kenarları temsil eden çizgi parçalarının görünüşte katı kirişler ile değiştirildiği bir küp olarak oluşturulur. Günümüzde Avusturya'da bir posta pulunda da imkansız küp yer alıyor. Penrose merdiveni. Penrose merdiveni veya imkansız merdiven, Lionel Penrose ve oğlu Roger Penrose tarafından oluşturulan imkansız bir nesnedir. Penrose üçgeninin merdiven şeklindeki varyasyonu olarak kabul edilir. Bu yanılsamada doksan derecelik dönüşlerle yükselen veya alçalan bir merdiven iki boyutlu olarak tasvir edilmiştir. Bir kişinin bu merdivenleri çıktığı hayal edildiğinde sonuçta herhangi bir yükselme veya alçalma olmadığı, hep başladığı yere döndüğü sonsuza kadar devam eden bir döngü ortaya çıkmaktadır. Üç boyutlu uzayda açıkça imkansız olan bu merdivene Penrose merdiveni denir. Penrose üçgeni. İlk olarak İsveçli sanatçı Oscar Reuterswärd tarafından bin dokuz yüz otuz dört yılında keşfedilen bu imkansız üçgen, ünlü matematikçi Roger Penrose tarafından bağımsız olarak bin dokuz yüz ellilerde yeniden keşfedilerek popüler hale gelmiş. Penrose üçgeni imkansızlığın en saf formu olarak tanımlanmıştır. Ayrıca Penrose, imkansız dörtgen, beşgen, altıgen ve sekizgen de geliştirmiştir. Üç çubuk olarak da anılan bu geometrik şeklin imkansızlığı, her bir kenarı oluşturan dikdörtgenler prizmasının ikili ikili olacak şekilde birbiriyle doksan derecelik açılarla kesişiyor olmasıdır. Bu animasyonda ilginç olan Penrose etrafında dönen toptur. Çünkü topu takip edecek olursanız aslında mümkünmüş izlenimine kapılırsınız. Bunun sebebi Penrose üç çubuğunun aynı zamanda üç döngülü bir Mobius sonsuz döngüsü de yaratıyor olmasıdır. İmkansız trident. Bu imkansız şeklimiz imkansız çatal veya şeytan ayarlama çatalı gibi isimler de alabiliyor. Bir ucunda üç silindirik çıkıntı var gibi görünüyor ve gizemli bir şekilde diğer ucunda iki dikdörtgen çatala dönüşüyor. İmkansız şelale. Hollandalı sanatçı Escher tarafından ilk kez Ekim bin dokuz yüz altmış birde basılmış bir taş baskıdır. Şelalenin dibinden gelen suyun şelalenin tepesine ulaşmadan önce su yolu boyunca yokuş aşağı aktığı bir sürekli hareket makinesini gösterir. Çoğu iki boyutlu sanatçı derinlik yanılsaması yaratmak için göreceli oranlar kullanırken Escher burada ve başka yerlerde görsel bir paradoks yaratmak için çelişkili oranlar kullanıyor. Şelaleyi besleyen su iki Penrose üçgeni yapısına sahip. İmkansız kemer. İmkansız kemerin iki ayağından biri bize daha yakın, diğeri ise bizden daha uzaktaymış gibi görünür. Ayaklar arasında paralellik olması gereken bu kemerde paralellik yoktur. Kemerin üst tarafı ise gayet normal gözükür. İmkansız şekillerle bu kadar ilgilendikten sonra çevremizdeki imkansız şekil çizimlerini veya illüzyonlarını algılamamız daha da kolaylaşmış olmalı. O halde birçoğumuzun izlediği filmlerde veya dizilerdeki imkansız şekillere bakalım. Christopher Nolan tarafından yazılan ve yönetilen iki bin on Amerikan bilim kurgu filmi olan Başlangıç filminde Penrose merdiveni berrak rüya dünyalarında yaratılabilecek imkansız nesnelerin bir örneği olarak filme dahil edilmiş. Alman doğaüstü gerilim dizisi olan Dark'ta bir sahnedeki Zamanda Yolculuk kitabının kapağında imkansız üçgen tasvir ediliyor. Polonyalı yazar Andrzej Sapkowski'nin aynı adlı kitap serisine dayanan bir Amerikan fantastik drama dizisi olan The Witcher'ın birinci sezon beşinci bölümü olan Bastırılmış İstekler'de Gerald'ın nehirde bulduğu şişe tıpasının üzerinde imkansız bir işaret var. Amerikan komedi müzikal televizyon dizisi olan Phineas ve Ferb ikinci sezonun altıncı bölümü Gaming the System'da Phineas ve Ferb ve Candace bilgisayar oyununun içine giriyor. Oyunun bir odası Escher'in relativitesini temsil ediyor. bin dokuz yüz doksan birden bin dokuz yüz doksan beşe kadar Warner Bros. Tarafından üretilen bir Amerikan çizgi film sitcomu olan Tazmanya birinci sezon elli yedinci bölümde Taz in Keenland, Kiwi'yi kovalayan Taz kendini sonsuz merdivenlerde bulur. Videonun başından beri sözel olarak sizlere imkansız şekilleri anlatıyorum. Peki imkansız şekillerin nasıl çizildiğini görmek ister misiniz? Her ne kadar bakarken gözlerimizi yorsa da ve hatta çizimi bile imkansız gözükse de işte imkansız şekil çizimleri. İmkansız şekilleri çizerken bir yeteneğe ihtiyacınız yok. Sadece kalem ve kağıdınız olsa yeter. Öncelikle bir eşkenar üçgen çiziyoruz. Her kenarın eşit olmasına özellikle dikkat edelim. Ardından kenarlardan çizgiler çiziyoruz her kenardan. İçeride oluşan küçük üçgene de aynı işlemi uyguluyoruz. Ardından yukarılarda ve kenarlarda kalan, köşelerde kalan baklava dilimlerinden kısa çizgiler çiziyoruz. Köşelerden kalın bir kalemle geçerseniz daha güzel gözükebilir. Ardından içerideki küçük üçgenin de kenarlarından geçiyoruz. Ve videoda gördüğünüz gibi gösterdiğim kenarlardan da üzerinden geçerek belirginleştiriyoruz. Ardından geri kalanları siliyoruz. Gölgelendirme yaparak biraz daha üç boyut havası katmaya çalışıyoruz. Bir diğer şeklimiz ise imkansız küp. İmkansız küpü çizerken öncelikle normal bir küp gibi kenarları çizerek başlıyoruz. Cetvel kullanarak da yapabilirsiniz. Fakat böylesi daha hızlı oluyor. Ardından kenarlarımızı, kenarlarına aynı diğer Penrose üçgende yaptığımız gibi birer çizgi daha çiziyoruz. Yani yüzeylerin üzerine birer tane daha kare çiziyoruz.
Diğer yüzeyde de, yani hep köşelerden ilerliyoruz. Sanki kübün ortası delikmiş gibi bir hava vermeye çalışıyoruz aslında burada. Çizim hatalarının aslında pek de bir önemi yok. Çünkü daha sonra üzerinden daha kalın bir kalemle, daha belirgin bir kalemle geçtiğimiz için tüm kusurları şans, silme şansımız var. Ardından Ardından çizdiğimiz, çizdiklerimizin üzerinden geçmeye başlıyoruz. Çizerken de hata yapsak da aslında bunu daha sonra gölgelendirme yaparken kapatma şansımız var. Tüm kenarların üzerinden geçtiğimize emin olduktan sonra gölgelendirmeye geçmeden önce son kontrollerimizi yapabiliriz. Mesela ben şuradaki kenarları çizmeyi unutmuşum. Sizin unuttuğunuz bir şey varsa gölgelendirmeye geçmeden önce düzeltebilirsiniz. Zaten kurşun kalemle yaptıklarımızı sileceğimiz için bir fark olmayacak önceden veya sonradan çizmemizin. Üzerinden silgiyle geçiyoruz ki çizimlerimiz gitsin diye. Ardından gölgelendirmeye başlıyoruz. Her geçen gün gelişen ve değişen dünyamızda günlük yaşamın bir parçası olan veya yapmak istediğimiz birçok şeyi artık internet üzerinden yapabiliyoruz. İmkansız şekilleri de internet üzerinde oluşturabiliyoruz. Bunu yapmak için kullanabileceğimiz bir sürü uygulama veya siteye erişim sağlayabiliyoruz. Bugün ise belki de erişimi en kolay olan Impossible Constructor Online üzerinden Oscar Reuterswärd'ın imkansız üçgenini oluşturacağım.
Siteye Google hesabıyla giriş yaptıktan sonra sağ üst taraftaki Create Figure kısmına basıyoruz. Buraya bastıktan sonra karşımıza seçenekler çıkıyor. Bu seçeneklerden istediğinize veya istediğinize uygunu seçerek yapmaya başlıyorsunuz. Ben videoyu hızlandırarak size gösteriyorum. Yoksa yapması biraz zaman alabiliyor. Şimdi işi biraz daha ileri götürüp imkansız şekilleri üç boyutlu olarak oluşturmaya çalışalım. Hatırlarsanız imkansız şekillerin geometrik olarak Öklidyen uzayda ve üç boyut içerisinde oluşturulamayacağından bahsetmiştim. Bu yüzden işin içine biraz illüzyon katmak zorundayız. Yapı taşlarımız Lego olacak. Çünkü Lego ile bir şeyler inşa etmek kağıt ve mukavva ile maket yapmaya göre daha az kirlilik çıkartıyor. Ayrıca hatalarımızı geri alma şansımız da var. Legolarla Penrose üçgeni yapacağım. Penrose üçgeni yaparken kullanacağım Lego yapı taşlarını şöyle kısaca özetleyeyim. üç tane dörde iki Lego tabanı, bir tane ikiye iki Lego tabanı, üç tane dörde iki Lego tuğlası, bir tane altıya iki Lego tuğlası, üç tane ikiye iki Lego tuğlası, dört tane ikiye bir Lego tuğlası. Tabii siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Önemli olan videodaki şekli oluşturmak. ikiye iki Lego tuğlası yerine daha fazla ikiye bir Lego tuğlası da kullanabilirsiniz. En alt tabana onlu olacak şekilde Legolarımızı diziyoruz. Ardından beş kat yukarı Lego çıkıyoruz. Ardından sağa veya sola sizin tercihinize kalmış. Geriye kalan Legolarımızı ileri doğru diziyoruz. Uygun bir perspektifte fotoğraflarını çekiyoruz. Uygun bir perspektifte çektiğiniz zaman imkansız üçgeni görebilirsiniz.
İkinci yapacağım şekil ise imkansız kemer. İmkansız kemer yaparken kullanacağım yapı taşları ise şöyle. dokuz tane ikiye bir Lego tuğlası, iki tane dörde bir Lego kemeri. Öncelikle Legoların ayaklarından biraz bahsedeyim. Bir ayak beş tuğla yüksekliğinde, diğeri ise dört tuğla yüksekliğinde olacak. beş tuğla yüksekliğinde olana iki tane kemeri takıyorum. Ardından iki gerisine dörtlük ayağı takıyorum. Böylelikle uygun perspektife geldiğimde diğer dörtlük ayak beşlik ayağın sanki altındaymış gibi gözükecek. Şimdi bu cisimlerin biraz daha büyütülmüş ve dünyamıza yerleştirilmiş hallerini inceleyelim. İlk heykelimiz bir imkansız üçgen. Hollandalı sanatçı ve matematikçi Matthew Heemeekers tarafından yaşadığı Belçika'nın Ophoven köyünün merkezine yerleştirilmiş. Bir sonraki heykelimiz ise George Radebaugh tarafından yapılmış. Bu imkansız ok eski kullanılmış kompakt disklerden oluşturulmuş. Üçüncü imkansız şeklimiz ise Avustralya Perth'te şehrin doğu kısmının yeniden inşası kapsamında Brian McKay ve Ahmet Abbas tarafından imkansız üçgen heykeli oluşturulmuş. Bu küp evler bin dokuz yüz seksen dörtte mimar Piet Blom tarafından tasarlanan ve Hollanda'nın Rotterdam'daki Overblaak Caddesi'nde inşa edilen bir dizi yenilikçi evdir. Blom her birine tutturulmuş toplam otuz iki küpü kırk beş derece eğerek bu binayı oluşturmuş. Üstelik bu bina seti haritada görüldüğü gibi kuş bakışı imkansız bir figür gibi görünüyor. Bu yalnızca tek bir bakış açısından imkansız görünen ahşap tabure. Ve son olarak bugünden sekiz yıl önce oluşturulmuş bir modern miti inceleyelim. Escher'den esinlenerek oluşturulan bu merdivenler Rochester Teknoloji Enstitüsü'nde bulunuyor. Videodaki kişi merdivenlerden yukarı çıkıyor ve aşağıdaki kattan geri çıkıyor. Bu sahte video elli iki bin sekiz yüz otuz yedi dolar değerinde bir transmedya eseri aslında.
Sahte web sitelerinden oluşan bir ağ ve amacı efsaneyi canlı tutmak olan devasa ve başarısız bir kitle fonlaması kampanyası bile yapılmış. Daha sonra eseri üreten kişi bu belgeseli diğer filmlerinden farklı bir şekilde ele almadığını, bir senaryo yazdığını, her şeyi film şeridi şeklinde oluşturup ve bir oyun gibi provasını yaptıklarını açıklamış. Yani kısacası bu video farklı çekim teknikleriyle oluşturulmuş. İmkansızlık çok özel bir türdendir. Mevcut ve henüz mevcut değildir. Ancak aynı zamanda zihni ve hayal gücünü sağlam bir şekilde tutuyor gibi görünmektedir. İmkansız figürler tuhaf bir şekilde hayal edilebilir ve çizilebilirler. Onlara hayranlıklarını ve çekiciliklerini veren budur. Zihnin ilgisini çeken ve algının doğasına yeni bakış açıları sunan yeni bir dünya açarlar. Videomun sonuna geldik. İmkansız şekilleri sekiz alt başlıkta inceledim. Beni izleyip dinleyen herkese teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.